Gerilim koruma röleleri. Gerilim koruma rölesi nedir? Elektrik sisteminde gerilim değerlerinin belirlenen sınırlar içinde olup olmadığını kontrol eden koruma cihazıdır. Gerilim anormal seviyelere çıktığında veya düştüğünde devreyi açarak cihazları korur. Çalışma prensibi. Sisteme gelen elektrik gerilim sürekli izlenir. Gerilim önceden ayarlanmış üst ve alt sınırlar dışına çıktığında röle devre açar. Böylece aşırı gerilim veya düşük gerilim kaynaklı cihaz hasarları önlenir. Gerilim koruma röleleri türleri. Aşırı akım, aşırı gerilim rölesi. Gerilimin üst sınırı aşıldığında devreye keser. Düşük gerilim rölesi. Gerilimin alt sınırı altına düştüğünde devreye keser. Gerilim aralığı rölesi. Hem yüksek hem düşük gerilim koruması sağlar. Kullanım alanları. Elektrik motorları ve diğer cihazlar korunması, elektrik dağıtım panoları, endüstriyel otomasyon sistemleri, enerji santrali ve trafo merkezlerinde kullanılır. Gerilim koruma rölelerinin önemi. Cihazların elektriksel hasar görmesi engeller, sistemin stabil ve güvenilir çalışmasını sağlar, elektrik kesinti ve arızaların önünden geçer. Özet. Gerilim koruma röleleri elektrik sisteminin önemli bir güvenlik elemanıdır. Gerilim dalgalanmalarına karşı etkili, etkili koruma sağlar. Doğru kullanım ile sistemin ömrü ve güvenilirliği arttırır. Slaytımız bitmiştir.